With you in the middle.
Arkadaşlar, Mostek'e hoş geldiniz. Bugün sizlere bize sıkça sorulan sorulardan biri olan telefonda güncelleme nasıl yapılır sorusuna cevap vereceğiz. Buna öncelikle güncellemeyi otomatik güncelleme ayarını yapmadıysanız kendisi güncellemez arkadaşlar. O yüzden güncelleme almıyor olabilirsiniz. Sıkıntı yapmayın. Yeni model telefonların bazı modelleri güncelleme alabilir. Bu soruyu daha çok M dört Aqua videosunun altına, daha doğrusu kutu açılımı incelemenin altına yazmışsınız. M dört Aqua hakkında sormuşsunuz. Ben kısaca size söyleyeyim. İlk önce yapmanız gereken ayarlar kısmına, sekmesine girmek ve buradan en alta gelerek telefon hakkında tıklamak arkadaşlar. Burada sistem güncellemeleri, durum vesaire telefonla ilgili bilgiler veriliyor. Telefon hakkında'nın en üstünde bulunan sistem güncellemelerine girerseniz tabii ki sizinkinde farklı yazacaktır. Benim telefonum Turkcell T elli, bu yüzden farklı bir yazılım güncellemesi kullanıyor. Burada e, güncelleme olmadığını söylüyor. Yükleyebilirsiniz diyor. Sizde böyle çıkmayacak. Güncellemeleri denetleyin ve benzeri şeyler çıkacak. Bunu da videoda resim olarak size gösteririm. Siz de ona göre yaparsınız. Eğer telefonunuz benim gibi Z T E'nin ürettiği bir telefon ise yazılım güncellemelerini için ayrı bir uygulaması var arkadaşlar. Kendiliğinden yüklü gelen. Bir dakika. Mesela on, otomatik güncelleme ayarı her hafta demiş. Ben her gün diyeceğim bunu. Size göstereyim. Çevrimiçi güncellemeleri araştırıyoruz ilk önce. Şu anda diyor işte, e, S D, şu anda S D kartınızda bir güncelleme yok vesaire. Yani şu anda güncelleme gelmemiş telefonumuza yeni arkadaşlar. Bunu bize söylüyor. Dilerseniz, e, ben videonun bir bölümünde size Samsung ve benzeri telefonlarda nasıl güncelleme yapılacağını ve ayarlar sekmesinde nasıl gözükeceğini size resim olarak göstereceğim arkadaşlar. Son kez bir daha gö- gösterelim. En alta gelip telefon hakkında giriyorsunuz. Samsung vesaire her türlü telefonda buradadır güncellemeler. iOS'ta farklı olacaktır. Tabii ki de sistem güncellemelerine giriyorsunuz veya güncellemelere giriyorsunuz. Güncellemelerinizi denetliyorsunuz. Eğer güncellemeniz varsa yükle vesairesi soracaktır. Onları kabul ediyorsunuz. Wi-Fi'den indiriyorsunuz. Mobil veriden sakın indirmeyin. İnternetinizi çok yer arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın. Bizi Facebook, Twitter, e, mobil uygulamamız, web sayfamızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.